Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üç aylar orucunun İslam dinindeki yeri nedir? Muhterem kardeşlerimiz, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, de ki ya Muhammed aleyhisselam, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı bağışlasın. Muhakkak ki Allah günahları bağışlayan, merhamet sahibi olandır. Başka ayeti kerimede ise Allah'a ve ahiret gününe iman edenler için Allah'ın Resulü'nde en güzel örnekler vardır. Kıymetli kardeşlerim, değerli büyüklerim, bu iki mübarek ayeti kerime ve diğer bir sürü ayeti kerime bize gösteriyor ki bizim için en güzel yol, en doğru örnek sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatına baktığımız zaman Ayşe annemizden gelen rivayete göre buyuruyor ki Ayşe annemiz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ayı tam olarak Ramazan'da oruç tutmuştur. Başka hiçbir ayı tamamen oruçlu geçirmemiştir. En fazla Şaban ayını oruçlu geçirmiştir Ramazan'dan sonra. Şaban'ın da tamamını oruçlu geçirmemiştir. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sünnetinde, sahabe efendilerimizin uygulamasında Recep, Şaban ve Ramazan ayının tamamının oruçlu geçirilmesi gibi bir uygulama söz konusu değildir. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın tavsiye buyurduğu pazartesi, perşembe oruçları, Eyyam-ı Biyz dediğimiz hicri ayların on üç, on dört, on beşindeki oruçlar, mübarek gecelerin gündüzlerindeki oruçlar. İnşallah biz üç aylar orucu yerine bu güzel oruçları tutarsak biiznillahü teala Efendimiz Aleyhisselam'a daha güzel, daha layık bir ümmet olmuş oluruz. Nitekim şunu hiçbir zaman unutmayalım ki bize ibadet anlamında en çok kazandıracak güzellikler, uygulamalar Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yaptıkları, bize tavsiye buyurdukları, sahabe efendilerimizin de Efendimiz'den gördüklerini uyguladıklarıdır. Biz eğer ki bunları inşallah mümkün mertebe Yerine getirirsek en büyük kazancı zaten sağlamış oluruz. Şunu aklımızdan çıkarmayalım. Bir şeyi fazla yapmak demek doğru anlamına gelmiyor. Nitekim Peygamberimiz aleyhisselam nice sahabe efendimizin fazla ibadetlerini yapmamalarını istemiştir. Yani farza olan yönelim azalmasın diye. Bir mümin de Recep ve Şaban aylarında pazartesi, perşembe oruçları, on üç, on dört, on beşindeki eyyam biz oruçları, mübarek gecelerin gündüzlerindeki oruçlarla onları tutup sağlığını, sıhhatini koruyup biiznillah Ramazan-ı Şerif'e sıhhatli bir şekilde girerek, oruçtan usanmış bir şekilde, sağlığında bazı bozulmalar olmuş şekilde girerek değil, sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde Ramazan-ı Şerif'e girip, ki Ramazan-ı Şerif orucu farzdır. O mübarek Ramazan ayındaki orucu hedef alıp onu tam manasıyla, ihlas ile, samimiyet ile insan tutmayı hedeflemektedir. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban aylarını hakkımızda mübarek kıl ve bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştır. Amin. Bu duadaki hikmetlerden birisi de Ramazan ayına hazırlık için Rabbimiz Recep ve Şaban aylarını bize bahşetmiştir. Rabbim inşallah Peygamberimiz Aleyhisselam'ı güzelce tanıyıp yolundan gitmeyi, sahabe efendilerimize benzemeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.